İnsanın gece gece güllaç çeker mi canı? Benim çekti. Hadi o zaman. Limonu aldıkları daha güzel oluyordu. Hatırlıyor musun, değil mi?
Evet.
Sütlü sütlü oluyordu. Bunda çok süt yok.
Yani biraz süt yok ve bir tık daha şekerli olabilirmiş.
Evet. Görüntüsü güzel. Ama görüntüsüne aldanmayın canım. Çok kuru. Ya.
<laughs>
Arkadaşlar fındığına bakar mısınız? Çok var fındığı ama bir kuru. Dur şunu diyeyim. Güneşimi kapatıyorsun. Ay ışığımı. <laughs> Yanına simit koymuşlar. Çok severim. Ve Dubai çikolatası da koymuşlar. Bunu da deneyeceğiz.
Kır bakayım.
<laughs> Kırılmıyor ki. Ama olsun. <laughs> Beleş. <laughs>
Beğenmedim canım. Almışsın.
Çikolatası güzel ama.
Evet. İçinde Antep fıstığı da güzel.
Şimdi senin de tadına bakayım mı canım? Taze ama.
Sıcak su.
Kıtır kıtır. Bir midesizlik.
<laughs>